Ertuğrul Kürkçü adayımız
Nasıl gidiyor hayat? Çok teşekkür ederim.
<clears throat> sizleri ziyaret ediyor. Hayırlı işler diliyor.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hadi.
İyi çalışmalar. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Bereketli.
İyisiniz.
Uğraşıyoruz vallahi. Şükür hamdolsun. Ne yapalım?
Allah işinizi rast getirsin.
Allah kolaylık versin. Allah rast getirir.
Adayımız, il başkanımız istekleri var mı?
Merhaba, nasılsınız?
Ertuğrul
Hoş geldiniz. İyi çalışmalar.
abimiz şikayetiniz, bir isteğiniz, esnafımızın varsa ona göre.
Şu anda gelmediler daha kendiler. Buyurun bir gezin hadi.
Hayırlı işler diliyoruz. Ertuğrul Kürkçü.
Teşekkür ederim.
Duyduğumuz efsane Ertuğrul bu.
Merhaba.
70'li yıllar. 70'li yıllar. İyisiniz. İşler diliyoruz. Kendine söyle bana.
Merhaba.
Size başka kim olacak zaten?
Çok teşekkür ederim. Çok iyisiniz.
Yer.
Her şeyden önemlisi babam önemli. Babam size zaten kendini feda etmiş.
Sağ
Ben de onun yolunda gidiyorum.
ol. Sağ ol.
Tabii ki.
Sağ ol.
Kesinlikle.
Çok sağ olun.
Hepimiz bu ülke için. Onunla ihtiyacımız var.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Başkanım nasılsınız? Ne var ne yok? Gördük içeride, buyurun bir çay bir kahve ikram edelim size. Gerçekten.
O kadar zaman geçti. Abimiz de size fazla zorlamamak için. Merhabalar. Nasılsınız? Sağ olun. Allah sizi hoş geldiniz. Sağ olun. Hadi. Başkanımız Cihan.
Çok yakışıklısınız ya. Vallahi ne biçim şey gibi.
Sağ olun. Hadi.
Çikolata gibi.
Hayırlı işler diliyoruz. Allah işinizi.
Niye?
Biz sadece milletvekili adaylarımızdan sadece şunu istiyoruz. Konuşma yaparken sadece ve sadece barış. Başka bir şey istemiyoruz.
İşte bizim adayımız ya.
Yani
Bu aslında bizim adayımız.
Zaten barış ve Ertuğrul Kürkçü.
Merhaba, nasılsınız? Merhaba, çok teşekkür ederim.
İyisiniz.
Kolay gelsin.
Hayırlı işler diliyoruz.
I'm running for the parliament and I expect your support while you're here.
<laughs> We are just here for a short time.
However, yeah, you can
<laughs>
Geri dönmeyecek mi?
work with your hearts.
Yeah.
Olarak sizi destekliyoruz
Belediyeyi zor ayakta tuttular.
Çok teşekkür ederim.
ve diyoruz ki vekilimizsiniz.
Burası personel, 300 personel gönderdi.
Biz inanıyoruz.
Çok, çok güzel bu.
Biri 4 milyar yani SSK.
Ben artık daha dolaşmayayım. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bağımsız adayımız Ertuğrul sizleri ziyaret ediyor. Hayırlı işler diliyor. Nasılsınız? İyisiniz? Sağ olun. Hadi iyi günler.